Merhaba, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. İsmim Barış. Bilgisayar bilimleri derslerine devam ediyoruz. Bugün veri yapıları ve algoritmalara giriş yapacağız. Öncelikle veri yapılarından biraz teorik olarak bahsedeceğim. Sonraki videolarımda bilindik bazı problemleri bu veri yapılarını kullanarak ve algoritma geliştirerek çözmeye çalışacağız. Evet, öncelikle veri yapısı nedir? Bundan başlayalım. Veri yapısı böyle spesifik bir veriyi tutmak için tanımlanmış özel bir biçimdir. Örneğin şöyle düşünelim. Türkiye'yi hayal edin. Türkiye'de diyelim ki 10 milyon tane ev var. 80 milyon nüfus var ama 10 milyon ev var. Bu evleri, dairelerin her birini adresleyeceğiz. Normalde şöyle yapabilirdik, değil mi? Sıfırdan başlardık mesela. Bütün evlere bir numara verirdik. İşte sıfırdan 10 milyona kadar bir numaralarımız olmuş olacaktı. Örneğin 5 milyon deyince işte 5 milyoncu daire neredeyse o adrese giderdi vesaire. Ama bu şekilde bir adresleme ile bir adresi bulmak oldukça zor. Bunun için de ne yapılmış? Mesela ülke illere ayrılmış. İlde ilçeler var, ilçenin mahalleleri var, caddeler var, sokaklar var vesaire. Her veri yapısı spesifik bir problemi çözmek için daha elverişli olabilir. Diğer problemler için aynı elverişliliği göstermeyebilir. Yani bir problem için efektifken başka bir problem için inefektif olabilir. Temel veri yapıları çoğunluğu kullandığımız programlama diliyle birlikte gelmektedir. Biz istesek kendimizde fazladan daha spesifik veri yapıları geliştirebiliriz. Veri yapısına sahip olmanın amacı şu: bir problemi o veri yapısıyla çözebiliyorsak o veri yapısı, programlama dili o veri yapısının ihtiyaç duyduğu bütün işlemleri bize sağlamaktadır. Birazdan göreceğiz veri yapılarını. Orada bahsedeceğiz hangi işlemlerin hangi veri yapısı tarafından desteklendiğini. Bunlar programlama diliyle gelmektedir. Dolayısıyla bu işlemler için sizin ekstradan kod yazmanıza gerek yok. Yani örneğin bir veri yapısına nasıl veri ekleyeceğim, oradan veriyi nasıl çıkaracağım, işte başından nasıl çıkarırım, sonundan nasıl çıkarırım, ortasından nasıl çıkarırım, nasıl search yaparım vesaire bir sürü problemle gelmekte. Bütün bunlar bir veri yapısını seçtiğiniz zaman aslında o problemi nasıl çözeceğinizi de seçmiş oluyorsunuz. Peki nedir bu temel veri yapıları? Bunlardan birisi örneğin array'ler, listeler ya da listeler Ekranda da gördüğünüz gibi ardışıl ve her bir ardışıl elemanların ardışıl bir şekilde dizildiği ve her birinin pozisyonunun olduğu, buna indeks diyoruz. İşte indeks sıfırdan başlayıp işte kaç elemanımız varsa oraya kadar indekslediğimiz bir veri yapısı. Herkes bir sıralı şekilde ve ardışıl bir şekilde yer alıyor. Listeye örnek uygun problemler neler? Mesela ya da veri nedir? Örneğin bir sınıftaki öğrenciler. Sınıftaki öğrencileri bir listeye atabilirsiniz. Diyelim ki 20 tane öğrenci var. İşte boyutu 20 olan bir liste yapıyorsunuz. İşte birinci sırada şu, ikinci sırada şu, üçüncü sırada. Bunun <clears throat> sıralaması boy sırası olabilir, rastgele olabilir. O artık problemin türüne göre değişir. Peki bir listeye ne yapabiliriz? Hangi işlemleri yapmamız lazım? Bu listeye bir ekleme yapmamız lazım. Append deniyor. Append yaptığımızda sondan ekleniyor. Şimdi listemizde diyelim ki 10 kişi var. Bir kişi daha eklediğimizde bu 11. kişi oluyor. Araya eklemiyoruz onu. Araya ekleme işlemini destekleyen programlama dili olabilir. Olmazsa siz araya ekleme fonksiyonunu kendiniz geliştirebilirsiniz. Nedir araya eklemenin mantığı? <clears throat> Eklediğiniz pozisyondan itibaren bütün elemanları onun sağındaki, yani ondan büyük olan, o pozisyondan büyük olan bütün elemanları birer birer ötelemeniz lazım en sonuna kadar. Böylece oraya bir yer açıyorsunuz. O açtığınız yere de yeni gelen elemanı eklemiş oluyorsunuz. Başka delete yapabilirsiniz. Yani silebilirsiniz bu listeden bir elemanı. <clears throat> Verilen bir indeksteki, verilen bir pozisyondaki elemanı silebilirsiniz veya pop yapabilirsiniz. Pop yaptığınızda en sondaki elemanı çekmiş oluyorsunuz. Get yapabilirsiniz. Yani get bir listedeki elemana ulaşmak demek. Oradaki değeri okumak demek. İndeksle bir listeye ulaşmak anlık oluyor. Yani bir CPU cycle'ında olan bir şey. İşte diyorsunuz ki öğrencinin üçüncü elemanını bana ver. Bu bir cycle'lık bir şey. <clears throat> Bu listenin boyutunu döndürebilirsiniz. Bu da bir işlemdir. Size'ı ne bu listenin? İşte 10 tane eleman varsa 10 döndürecektir mesela. Boyut genelde bu liste üzerinde işlem yapacağımız vakit boyutunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü kaç kere iterasyon yapacağımızı, döngü yapacağımızı boyutu sayesinde biliyoruz. Örnekleri göreceğiz. Şimdilik kabaca bahsediyorum teorik olarak.
Bunun haricinde stack var mesela. Temel veri yapılarından birisi de stackler. Stack bir çuvala benzetebilirsiniz. Şimdi düşünün, diyelim ki işte çocuğun oyuncakları var. <clears throat> Bunları bir çuvala dolduruyorsunuz, değil mi? İşte en alta ayıcığı koydunuz. İşte ayıcığın üstüne arabayı koydunuz. İşte arabasını koydunuz. Arabanın üstüne bebeğini koydunuz mesela. Şimdi çocuğunuz sizden oyuncağını istiyor. Diyelim ki siz sırayla verdiğiniz ona ilk vereceğiniz şey ne olacak? Bebek olacak. Çünkü en üstte bebek olacak. Yani en son koyduğunuz ilk çıkaracağınız olacak. <clears throat> İlk koyduğunuz en son çıkaracağınız olacak. Buna LIFO da deniyor. Yani last in first out. Yani son giren ilk çıkar mantığı. Aynı çuvalda olduğu gibi. Word'deki undo özelliğini düşünün. Şimdi bir takım değişiklikler yapıyoruz. Başka bir değişiklik, başka bir değişiklik. Sonra ne yapıyoruz? Geri alıyoruz değişiklikleri, değil mi? Ctrl Z'ye basaraktan. Bu da aslında böyle bir feature'ı geliştirenin siz olduğunu düşünün. Bu durumda da yine kullanacağınız veri yapısı stack olması lazım. Bir değişiklik yaptığında aynı çuvala atar gibi en alta bu değişikliği atıyorsunuz. Sonra başka bir değişiklik onun üstüne. Sonra başka bir değişiklik onun üstüne. Diyelim ki undo yaptı. Ne oluyor? En üsttekini almış oluyorsunuz. Değil mi? En alttaki yerinde kalıyor. En son konulan değişikliği önce çekmiş oluyorsunuz. Ve o değişikliği geri getiriyorsunuz. Bir daha aldı, tekrar geri çekiyorsunuz. Bir daha değişiklik yaptı, üstüne koyuyorsunuz, üstüne koyuyorsunuz. Tekrar geri çekiyorsunuz falan. <clears throat> Yani değişiklik yap, değişikliği geri al. Değişiklik yap, değişikliği geri al. Bu işlemde yine stack ve stack yığın diyebiliriz. Türkçe'de yığın oluyor herhalde. Stack veri yapısına çok uygun. Stack veri yapısında hangi işlemler var? Push var. Push yani o çuvala bir elemanı ekleme. Yani stack'e eleman ekleme işlemine push deniyor. Stack'ten eleman çekme işlemine de pop deniyor. <clears throat> Push ettiğiniz vakit en üste koyuyorsunuz. Pop ettiğiniz vakit de en üstten çekiyorsunuz. Bakın alttakilere dokunmuyor. Mesela is empty function'ı olabilir, değil mi? Is empty yani boş mu değil mi? Bir stack yani bir çuvalda bir şey var mı yok mu? Bunu sorgulayabilirsiniz. Çünkü boş değilse halen daha çekmeye devam edersiniz. Mesela undo özelliğini tekrar düşünelim. Ctrl Z yapıyoruz. Geri aldık, geri aldık, geri aldık. En son artık geri alamıyoruz. Neden? Şey bitti artık. Yaptığımız bütün değişiklikleri geri aldık zaten. Daha geri gidemiyoruz. Diğer bir özellik işlem ya da top işlemi. Yani o an en üstte hangi item varsa, hangi nesne varsa onu da top'la geriye döndürebiliriz. Stack'e benzeyen bir diğer algoritmada veri yapısı da queue'lar. Kuyruk yani. Queue ise, şimdi hatırlayın stack'te ne oluyordu? Last in first out. Yani son giren ilk çıkıyordu. Queue'da ise FIFO deniyor buna. First in first out. Yani ilk giren ilk çıkıyor. Bunu neye benzetebiliriz? Banka kuyruğuna.
Şimdi banka kuyruğuna birisi geliyor, arkasına biri geliyor, arkasına biri geliyor. Şimdi bankada görevli ilk kimi alıyor? İlk geleni alıyor, değil mi? İşte diyelim ki siz o bankamatiğin o kuyruk yazılımı, hani orada numaralar falan gözüküyor falan. Diyelim ki bu yazılımı geliştiren mühendissiniz. Bu durumda kullanacağınız veri yapısının ne olması lazım? Queue olması lazım. Çünkü queue doğal olarak bu probleme uygun tasarlanmış bir veri biçimi. Diğer şeyleri de kullanabilirsiniz ama işte kulağınızı böyle tutmak gibi olacak. Queue ile giderseniz queue işinizi kolaylıkla çözmenizi sağlayacak. Benzer şeye, yığına benzer kuyruk. İşlemler insert yapabilirsiniz ya da enqueue deniyor. İşte kuyruğa ekleme. Remove yapabilirsiniz. Yani silebilirsiniz. Buna da dequeue deniyor. Yani kuyruktan çıkartma. Yine kuyruğun empty olup olmadığına bakabilirsiniz. IsEmpty fonksiyonuyla. Veya kuyruktaki şu an çekeceğim eleman ki ilk giren eleman demek oluyor. Kimdir? Onu da top'la mesela elde edebilirsiniz. Evet, queue'nun değişik tipleri de var. Mesela priority queue deniyor. Yani öncelik kuyruğu. Mesela bankayı düşünün. Ben hatırlıyorum, Garanti Bankası'nda bu vardı. Kendi müşterilerine farklı bir numara veriyordu. Kendi müşterisi olmayanlara farklı bir numara veriyordu. Gidip bankamatik kartınızı okutup numara alırsanız değişik bir numara veriyorsunuz. Onu önceliklendiriyor. Onları farklı bir sıraya sokuyor. Bunları farklı bir sıraya sokuyor. Örneğin diyelim ki oradan iki kişi alıyor. Yani kendi müşterilerinden iki kişi alıyor. Diğer bankaların müşterilerinden bir kişi alıyor. Böylece o kendi müşterilerine öncelik sağlamış oluyor. İşte bu da priority queue deniyor. Bunun gibi queue'nun ya da kuyruğun değişik versiyonlarını bulabilirsiniz. Başka hangi veri yapıları var? Örneğin ağaç veri yapısı var. Tree. Tree veri yapısını da bir hiyerarşik bütün problemlerde tree kullanabilirsiniz. Örneğin bir insanın aile şeceresini çıkaracaksınız mesela. Nedir? Bu insanın <clears throat> bir ebeveyn parent'ı oluyor. Kendi child yani çocukları oluyor. Var veya yok, olmayabilir ama veri yapısı bunu destekliyor. Kendi komşusu olanlara da ne deniyor? Kardeşleri, siblingleri olabiliyor. Şimdi ekranda görüyorsunuz, bir hiyerarşik yapı var. Şeyden kökten aşağıya inebiliyorsunuz. Yani mesela Adem'den beri bütün insanların şeceresi tutulmuş olsaydı bu bir tree içerisinde tutulabilirdi. <clears throat> Dolayısıyla bir problemin şekli bu. Böyle bir problemle karşılaştığınız vakit tree kullanabilirsiniz. Bu nesnelerin birbirine göre görece ilişkileri var. Yani biri yukarıdaysa ona parent deniyor. Yani ebeveyn deniyor. Biri aşağıdaysa ona child deniyor. Yani çocuk deniyor. Biri yan dallardaysa işte ona da sibling deniyor. Yani kardeş denmiş oluyor.
Başka hash table var. Şimdi hash table'ı daha teknikle anlatacağım. Bunu bir ayrı bir video yapacağım. Çünkü kriptografide de çok kullanılan bir teknoloji, veri yapısı bu. Şimdi sadece özet geçelim. Bir key verip, bir anahtar kelime verip onun karşılığında value'yu elde etmeye deniyor. Bunun gerçek hayatta kullanılan bir karşılığı var. Aslında hash table'a dictionary de deniyor. Mesela Python'da dictionary deniyor hash table'a. Bunun sebebi şu. Şimdi bir ansiklopediyi düşünün veya sözlüğü düşünün. Ne yapıyorsunuz? İngilizce kelime veriyorsunuz. Onun Türkçe karşılığını okuyorsunuz. Veya ansiklopedide bir madde veriyorsunuz. Onun açıklamasını elde ediyorsunuz. İşte o maddenin ismi, madde ismi key oluyor. Açıklaması da value oluyor. Buna key value ikilisi deniyor. Bunun dışında graflar var örneğin. Graflarda mesela Google Maps'i düşünün. İşte hangi şehir hangi şehre komşu, hangi yol hangi şehri kesiyor, hangi yol hangi yolla bağlantısı var, değil mi? Böyle birbiriyle <clears throat> çok yönlü ilişkisi var. Yani şimdi tree'den farkı, tree'de aşağıya doğru bir tek yönlü bir gidiş vardı, değil mi? Ama grafta şey yok. Ast üst vesaire şeklinde bir ilişki yok. Google Maps'teki gibi her şey birbiriyle ilişkili olabiliyor. Tek yönlü, tek düzeyde ilişkili olabiliyor. Bu yoldan oraya gidilebilirken o yoldan da buraya gelinebilir. Böyle örneğin bir Google Maps'i yazan kişi olsaydınız muhtemelen graf kullanmanız gerekecekti. Graf çok daha teknik. Onun detaylarına hiç girmeyeceğim. Sadece bahsediyorum ama ileride algoritmada problemlerle karşılaşırsak çözümünü yapacağız bu veri yapısını kullanaraktan. Şimdi bilgisayar bilimlerinde bu çok önemli. Algoritmalar, veri yapıları, bütün amacımız aslında bir gerçek hayattaki bir problemi matematik domainine çekmek. Çünkü gerçek hayattaki bir problemi bilgisayarla çözmek istiyoruz. Bilgisayar ise gerçek hayatın dilinden anlamıyor. Neyden anlıyordu? 1 ve 0'lardan anlıyordu. Matematikten anlıyordu. İşte o zaman bu gerçek hayattaki problemi matematik problem olarak ifade edebilmemiz lazım. Eğer bunu becerebiliyorsak bu problemi nihayetinde matematik olarak çözme şansımız ortaya çıkıyor ve artık gerisi matematiğe dönmüş oluyor. Ama öncelikle vazifemiz bu gerçek hayattaki problemi matematik problemine dönüştürebilmek olmalı. Evet, özetle böyle kapatalım bunu. Problem çözdükçe bu veri yapıları nasıl kullanılıyor daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdilik bu kadar, hoşça kalın.